Herkese merhabalar. Bu videomuzda bize verilen sayılar arasından en küçük ve en büyük sayıları, yani minimum ve maksimumları nasıl bulacağımızı göstereceğim sizlere Excel'de. Bunları yapmak için iki farklı formül kullanacağız. Birisi eşittir min, birisi de eşittir max formülleri. Şimdi bunları uygulamada size göstereyim. Burada bize birkaç tane sayı verilmiş. on yedi nokta iki dokuz yüz yetmiş sekiz şeklinde devam eden. Bunlar arasından ilk olarak bizden minimum sayıyı, en küçük sayıyı bulmamız isteniyor. Bunun için eşittir min yazıyoruz. Tab'a bastık ve ardından şuradaki sayıların hepsini kontrol Shift ve sağ yön tuşuyla seçiyoruz. Parantezimizi kapatıp Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki en küçük sayımız birmiş. Maksimum sayıyı bulurken de eşittir max yazıyoruz. Tab'a bastık ve şuradan şu sayılarımızı şöyle komple seçtik. Parantezimizi kapattık ve Enter'a bastık. Maksimum sayımız da yetmiş sekizmiş. Excel'de minimum ve maksimum sayıları bu şekilde bulabiliyoruz bize verilen sayılar arasından. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Görüşmek üzere.